Selam arkadaşlar, biliyorsunuz Peugeot 3008 ve 5008 yenilendi, makyajlandı ve bugün onun lansmanına geldik biz. Birazdan lansman başlayacak. Bugüne kadar bütün lansmanlar aslında iptal edildi ya da online olarak gerçekleştirildi ama bu fiziki bir lansman olacak. Fakat şöyle güzel bir şey yapmışlar. Bilenler bilir, arabalı sinema diye bir şey vardır. Arabanın içinde sinema seyredersiniz. Sesini de sinemanın radyodan bir frekans seçerler. Oradan dinlersiniz. Aynı şekilde yapılacak ve Sarıyer'de, İstanbul Sarıyer'de Mehmet Akif Korusu'na geldik. Orada gerçekleşecek birazdan. Tabii bu lansmanlarda genelde normal günlerde soru cevap bölümü olurdu. İnşallah bu sefer de olacak. Nasıl olacak bilmiyorum tabii, araçların içinden biz onlara nasıl ulaşacağız. Ama eğer ki bir soru cevap bölümü olursa ben sizden gelen bir tane eleştiri var Peugeot'a yönelik. O eleştiriyi soracağım, bakalım genel müdür nasıl cevap verecek. Merhabalar, Mesut Bıyık ben, Otomobilci Mesut Abisi. Soru benden değil de bir takipçimizden geliyor aslında. Daha doğrusu sorudan ziyade bir uyarı da bulunmuş. Demiş ki Mesut Bey, Peugeot'a söyleyin de bayilerde 100.000 TL indirim yapmasınlar. Benim alma ihtimalim yok ancak bu yaptıkları etik değil ve ticari değerlerine zarar veriyor. Liste fiyatlarını gerçek satış fiyatı kadar açıklamaları yerinde olur demiş. Şimdi ben sorayım, bunu soruya dönüştüreyim. Gerçekten bayilerde böyle 100 bin liralara varan indirimler yapılıyor mu? Yani liste fiyatları yüksek tutulup bayilerde yüksek indirimler mi yapılıyor?
Valla şöyle, tabii bir liste fiyatı ve kampanyalık fiyatı uygulaması sektörde var. Bunu biz icat etmedik. Ama artan piyasa koşullarına göre bir referans fiyatımız var. Bir de yayınlamış olduğunuz ayın şartlarına göre değiştirdiğiniz koşullar var. Ama 100 bin liralık bir iskonto var mıdır? Hani keşke diyeceğim, onu bile demek istemedim açıkçası. O kadar büyük bir indirim olması mümkün değil.